Mert ve Dilek sevgili olsaydı nasıl olurdu? Mert ve Dilek tamamen aynı karakterler gibi gözükseler de dünyaları bambaşkadır. Ortak tek noktaları ise sürekli ikisinin de gözü dışarıda olmasıdır. Dilek doyumsuzdur, Mert çapkındır. İkilinin arasındaki en büyük ayrım da aslında burada başlar. Mert sevdiği kadın için her şeyi göze alır. Dilek ise kendi işine gelmeyen yerde bağları anında kopartır. İkisinin de ortak noktası aslında tamamen bir başka fırsat gördüğünde ilişkiden uzaklaşmaktır. Bir de bu ilişkide Mert'in üstüne çok fazla yük binecektir. Çünkü Dilek'in tüm eski sevgilileri elbet yine olur olmadık yerde birden ortaya çıkıp can sıkacaklar ve Mert bu durumu nasıl göğüsleyebileceğini bilemeyeceğinden dolayı sorun hiçbir zaman çözülmeyecektir. O bayanası ayrı, Vank'ı ayrı sorun. Bunlar yetmezmiş gibi bir de Dilek kendisini Avrupalıyım diyerek onlarla arkadaş kalabilirim ayağına yatıp insanı iyice çileden çıkarırdı. Mert ve Dilek bu ilişkiye her ne kadar mutlu olmak için başlasa da o mutluluğu bu ilişki içerisinde bir türlü bulamazlar. Sadece Dilek tarafından bahsettim ancak Mert'in geçmişi de çok temiz olmadığı için Mert'in eski kız arkadaşlarından birisi kesin gelip ben senden hamileyim der. Sonuçta bu adam dansöz kadınla bile evlenmeyi kafaya koymuş bir insandı. Dilek'in gözü Mert'e göre fazla dışarıda olduğu için belirli bir süre sonra Mert'i ya aldatırdı ya da sıkıldım ayrılacağım senden deyip arkasını dönüp giderdi. Diğer yandan ise bu ilişkiyi evliliğe götürmek isteyen tek kişi ise Osman Aga olabilir. Hem çalıştığı yerin patronunun oğlu hem de maddi olarak gerçekten güçlü. Dilek her ne kadar parayı sevse de çabuk sıkılması ve akılsız olmasından dolayı bu ilişkiyi yürütemez ve babasından sağlam bir Osmanlı tokatı yerdi. Madem evlenmeyecektin neden bu çocukla sevgili oldun der ve Nuri babanın yüzüne bakamayacak bir hale gelen Osman Aga durağı yavaştan yavaşa terk etmek zorunda kalırdı. Özetlemek gerekirse Dilek ile Mert'in ilişkisi sürdürülebilir olmazdı. Sürdüremediklerinden dolayı da Osman Aga Nuri babaya mahcup duruma düştüğü için de işini kaybedecekti. Bu hikayede asıl yanan kesinlikle Osman Aga olur. Kazanan ise çok büyük ihtimalle Nuri Baba ve Mert olurdu. Benim bu hikayede anlatacaklarım bu kadar. Sizce bu ilişki evliliğe gider miydi? Yorumlarınızı bekliyorum. Esenlikler dilerim.